Işığın bile kaçamadığı bir yer olabilir mi? Bu nasıl mümkün? Karadelikler, evrendeki en yoğun ve gizemli gök cisimleridir. Olay ufku, ışık dahil hiçbir şeyin kaçamayacağı sınırdır. Bu sınırın ötesinden hiçbir bilgi dışarıya ulaşamaz. Ama asıl inanılmaz olan şu. iki bin on dokuzda Event Horizon Telescope, M seksen yedi galaksisindeki süper kütleli kara deliğin gölgesini görüntüledi. Bu, insanlığın gözleriyle ilk kez bir kara deliği görmesi anlamına geliyordu ve Einstein'ın genel görelilik teorisini güçlü biçimde doğruladı. Eğer buraya kadar geldiysen videoyu beğen, çünkü devamı çok daha şaşırtıcı. Ve işte finaldeki çarpıcı gerçek, kara delikler sadece maddeyi yutmaz. Çevrelerinde biriken gaz ve toz, akresyon diski denen aşırı sıcak halkayı oluşturur. Bu disk, evrendeki en parlak olaylardan bazılarına yol açar ve ışığın bükülmesini gözler önüne serer. Daha fazlasını öğrenmek istiyorsan takip etmeyi unutma. Çünkü evrenin sırları yeni başlıyor.